Bakın bunu çok önemsiyorum. Kadınlara ve gençlere eklemek istiyorum. Kadınlara ve gençlere girişim sermayesi vereceğiz. Kendi işlerini kurmaları için girişim sermayesi vereceğiz. Mikro kredi vereceğiz. Örneğin gençlere 50 bin liraya kadar girişim sermayesi vereceğiz. Özellikle yapay zeka, bilişim sektörü üzerinde iş yapmak isteyen gençlerimize. Kadınlarımıza da mikro kredi vereceğiz. Bu mikro krediyi vermekle bırakmayacağız. Al sana mikro krediyi ne yaparsan yap değil. Ürettiği şeyleri satabilmesi için, pazara çıkabilmesi için, elinde kalmaması için kadın kooperatifçilik birimi kuracağız. Dolayısıyla direkt kadınlarla ilgili, doğrudan kadınlarla ilgili ürettikleri şeyleri, malzemeleri, ürünleri, malları satabilmeleri için bir pazar yaratmalarını sağlayacağız.
Yani üretmeleri için gerekli para, mikro kredi.
Evet.
Sonra da ürettikten sonra onları vizyona koyabilecekleri, ulaştırabilecekleri alan bizden diyoruz.
Kesinlikle bizden.